Peki o zaman bir Growth Manager ne iş yapar?
Paralar nerede?
Para nerede?
Kendi kendine öğrenmeyi çok iyi öğreten bir bölüm bence. Belki de o yüzdendir.
Wow.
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 Evet.
Wow.
Wow.
Uyanınca paranın olmaması. <laughs>
Ne dedi, ne dedi?
Uyanınca paranın olmaması.
Atıyorum 10 dolarlık bir işlem yaptım. Maaşımın kaçta kaçı yapıyor. Ben bunu ödeyebilirim. Böyle zaman geçtikçe aşıyorsun.
Ne kadar para kazanıyoruz diye sormuyorum.
Okey, sor.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben niye hep Seda Sayan gibi açıyorum ya?
<laughs> Günaydın.
Ben çok sıkı. 3 saniyede nasıl açmalıyız sence? Kendini şöyle çok kısa bir anlatabilir misin bize?
Merhaba herkese.
Ben Altuğ. 4 yıldır Panteon'dayım. Growth Manager tarafındayım.
Ben Gökberk. Panteon'da Growth Manager olarak çalışıyorum ve 4. yılım.
Peki o zaman bir Growth Manager ne iş yapar?
Aslında paralar nerede?
Para nerede?
<laughs> Hakikaten sektörde çok bir tanımı yoktu Growth Manager'ın. Kısaca özetlemek gerekirse. Şimdi sektörde marketing ve monetizasyon kısmını yapan çoğu sayıda hani iş de var, insan da var. Ama growth aslında bunun ikisini de yapıyor yani. Hem marketing hem monetizasyonu beraber yapan bir bölüm.
Yani oyunun pazarlanması, büyük kitlelere yayılması hem de bu kitlelerden monetizasyon yapılmasını sağlayan ve bu süreçleri takip edip optimize eden bir pozisyon.
Bunun da artıları şu, bir yandan para harcarken bir yandan da para kazanmaya odaklanıyorsunuz. Bizim tarafta da şunu öğrenmiş oluyorsunuz aslında. Bunun stratejisini belirliyorsunuz. Yani ben bazen insanlara anlatırken şey diyorum, hani bu biraz borsa broker'ına benziyor. Bir alanda bir boşluk gördüğün zaman aslında oraya bir yatırım yapıyorsun bir marjla. Günün sonunda da o marjı elde etmeye çalışıyorsun ya da haftanın ya da ayın. Aslında bizim yaptığımız iş de buna benziyor biraz da.
Performans marketing tarafı tam olarak aslında Google, TikTok, Apple, Facebook gibi sosyal networkler aynı zamanda birer reklam network'ü olduğu için bu networklerde çeşitli videolar ya da başka kreatif assetler kullanarak kampanyalar açıyoruz. Ve bunun karşılığında da kullanıcılar oyunumuzu indiriyor.
Ama güzel olduğu kadar da çok stresli bir alan çünkü parayla oynuyorsunuz. Hesap verebilir olmanız gerekiyor. Ama bunun yanında getirdiği artılar da var tabii. Bir noktadan sonra böyle kafanızda o hacimleri gördükten sonra aslında doğal olarak rakamsal değil de daha sistematik düşünmeye başlıyorsunuz.
Diğer taraftan da oyun içi gelirlerini de optimize edip geliştirmeye çalıştığımız bir alan oluyor. Bizim uzmanlığımız daha çok ad monetization üzerine. Aynı şekilde IAP monetization'da süreçleri sürekli game designerlar tarafından geliştirilen bir alan. Genel anlamda bu şekilde.
Evet, çok güzel anlattın. Dolu dolu anlattın. Güzel paralarla oynadığınız için güncel hayatındaki o para sana garip gelmiyor mu?
Güzel bir soru, evet. <laughs>
İşe başladığımdan beri bu sayılarla olan ilişkim biraz kafam karıştı. Yani ilk başladığım süreçte özellikle.
Tabii bir yerden sonra artık hesaplamalarını yüzdeye göre yapıyorsun. Şimdi ben mesela ilk başlarda böyle başladığım zaman ufak tefek gözden kaçan rakamlar vesaire oluyor. Ben o zamanlar böyle maaşımla hesaplıyordum. Atıyorum 10 dolarlık bir işlem yaptım. Maaşımın kaçta kaçı yapıyor. Ben bunu ödeyebilirim. Böyle zaman geçtikçe aşıyorsun.
Ekranda yazan rakamların aslında gerçek birer para olduğunu düşündükçe bu işi yapmak daha stresli hale gelebiliyor. Yani aslında o sayıların birbirine oranına <laughs> bakıyoruz günün sonunda biz ama bu sayıların gerçek birer para olması Böyle işin gergin olan, stresli olan kısımlarından.
Yapılıyor ama işte o kadar paran olmadığı için de <laughs> o yüzden realde o kadar parayı kazanamayınca.
Yine böyle tamamen bir Monopoly parası gibi düşünmek <laughs> daha kolay oluyor.
Perfectly balanced.
Yani bir başka bir birimde düşünmek daha kolay oluyor. Yoksa günlük hayatta her şey bir anda çok ucuz gelmeye başlayabilir. Ya Monopoly parası gibi düşünmek kötü bir şey.
Ufuk abi de izleyecek çünkü burayı.
<laughs>
<laughs>
Of, Monopoly parası çok kötü.
Bu arada yok aslında benzetme olarak normal bu. Yani kazanmaya çalıştığında bir para ya.
Bence çok
Evet.
Monopoly'de de aslında o şekilde.
Başladığımda buraya Hyper Casual senaryosuyla başladık biz. Yani Hyper Casual'ın tam trend noktasıydı. Bizim öğrenme açımızdan da çok yararlı bir dönem oldu o dönem. Güzel bir serüven oldu yani hani bu 4 yıllık geçişte.
Sana şöyle bir soru daha sorayım.
Hı.
Panteon'da bir Growth Manager'ın günü nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor.
Güzel.
Yani her sabah ofise geldiğimde ilk işte kahvaltı, kahve bunları hallederken aslında bir yandan da geçtiğimiz gün ve geçtiğimiz haftanın sonuçlarına bakıyor oluyorum.
Bizim haftalık ve aylık planlarımız var. Sabah başlıyoruz. Önce bir metriklere bakıyoruz. Metriklerde bizim istediğimiz kampanyalar hangi sonuçları vermiş, bunları kontrol ediyoruz.
Kampanyaları ya da ad network'leri kontrol ederek neler geliştirebilir diye düşünerek başlıyor oluyoruz.
Ondan sonra yapacağımız aksiyonları bir not alıyor. Yani işte kreatif değişimi, bütçe arttırılması, azaltılması ya da yeni kampanya açılması ya da kampanyaların kapatılması vesaire.
İşte bazı network'lerle toplantılarımız oluyor. Oradaki bizimle ilgilenen account manager'larla.
Diğer ekiplerle çok içli dışlı çalıştığımız için growth tarafı, onlardan gelen işler oluyor ya da bizim onlara gitmemiz gereken işler oluyor. Koordineli bir şekilde işte öğleden sonrasını planlayıp öğleden sonra aslında bizim aksiyon aldığımız kısım oluyor. Konsept.
Bayağı adam işte time zone saat falan vererek <laughs> şey yapıyor. Alarm kuracağım mesela. 6'ya ne zaman gidilir, ne zaman gidilmez. Çok güzel anlattın her şeyi. Sanki hiç problem yaşamıyormuşuz gibi.
Hiç problem yaşamıyormuşuz gibi değil mi? Hiç.
O zaman Growth Manager olarak en çok karşılaştığın problemler.
En çok karşılaştığım problem sabah uyanınca paranın olmaması. <laughs>
Ne dedi, ne dedi? Uyanınca paranın olmaması.
Bu çok karşılaştığımız bir problem değildir.
Yani hani Allah korusun öyle bir şey demeyeyim mi, yaşamadık yani. Her zaman bizde şey var, kontrol tarafı var. Nasıl?
Yaptığımız kampanya optimizasyonlarında küçük küçük değişiklikler yapıyoruz. Orada bazen yapılan bir virgül hatası bile çok hızlı bir şekilde kötü sonuçlara sebep olabiliyor. O yüzden öyle bir hata yaptığında hemen bunu hızlıca toparlamak gerekiyor.
Kısmı şu, stresli bir alan. Parayla oynadığınız için ve yüksek hacimlere çıktığınız zaman onun stresi çok büyük oluyor. Para kazanma esnasında artık tüm kontrol bizde olduğu için artık onun 24 saatlik bir operasyon oluyor. Yani live bir operasyon şekline girer. Ondan sonra da bizim artık onu sürekli takip ediyor olmamız lazım. Yani buna eksi demeyeyim de sorumluluklarımızdan bir tanesi biz 6'dan sonra laptoplarımızı yanımıza alırız. Çünkü herhangi bir mail gelebilir, bir şey patlayabilir ya da herhangi bir sıkıntı çıkabilir.
Sürekli aktif bir şekilde takip ediyor olmak gerekiyor. Bunlar aslında Growth Manager'lığın zorlukları diyebilirim.
Growth Manager olmaya nasıl karar verdin ya?
Benim için aslında biraz önüme çıkan bir fırsat gibiydi.
Ben hukuk mezunuyum. Küçükten beri aslında teknoloji alanına çok büyük bir ilgim vardı.
Mimarlık mezunuyum.
Başka bir konuya gireyim mi bir anda? Niye mimarlar mimarlık yapmıyor? <laughs> Mimarlık bölümü şey gibi sanki. Herhangi başka bir işi yapmak için sizi hazırlıyoruz gibi bir bölüm mü yani?
Evet. Genel kendi kendine öğrenmeyi çok iyi öğreten bir bölüm bence. Belki de o yüzdendir.
Wow.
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 Evet.
Wow.
Wow.
Mimarlıktan buraya geçiş yapmam başlarda enteresan olmuştu ama ilgimi çekti. Süreç içinde çok keyif aldığım bir işe dönüştü Growth Manager pozisyonu.
Kendimi burada buldum diyebilirim, hani böyle bir staj pozisyonu ve sonrasında devam eden bir alan. Growth alanının sektörde öğrenebileceği herhangi bir bölümü ya da üniversitesi yok. Hani her bölümde biraz biraz öğretiliyor işte ekonomi vesaire. Growth'un spesifik yaptığı alan zaten son 5 yılda ortaya çıkan bir bölüm. Olduğu için biraz daha işin içinde öğreniyorsun aslında. Belki izleyenlere bir ilham olur. İsteyince aslında başarılı oluyor yani. Verince hakkını alıyorsun.
Growth Manager olmak isteyenler olsunlar mı?
Olmayın. <laughs>
<laughs> Yok. Growth Manager olmak isteyenlere bir tavsiye vermek istesen.
Olmayın kardeşim falan diyor.
Biz de ekmek yiyelim.
<laughs> Biz de ekmek yiyelim burada. <laughs> Ya şöyle şimdi Growth Manager olmak isteyenler ilk etapta bu işe hani hakikaten ilgisinin olması gerekiyor.
Ya kendini geliştirme kısmı, yani online sertifikalar falan gibi çok klasik cevaplara gidiyor kafam ama günün sonunda onlar ne kadar etkili oluyor bu sektöre girmek isteyenler için onu bilemiyorum. Ama bazı oyun şirketlerinin de böyle staj programları oluyor. O tip şeyler aslında kariyere başlangıç için şu yıllarda mantıklı yollardan biri bence.
Ama biraz karakteristik özellikler de gerekiyor. Mesela stres yönetimi çok önemli bizim taraf. Çünkü alacağınız rakamlar hayatınızda görebileceğiniz rakamların çok üstünde. O yüzden oradaki stres yönetimiyle hakikaten başa çıkmanız gerekiyor. İkincisi iş takibi. Alanda çok önemli. Çünkü burada herkes 6'da çıkar işten ama biz çıksak dahi aslında akşam bir işimiz olur. Bu tabii ki hayatınızı kısıtlayan bir şey değil ama belli başlı sorumluluklarınız var aslında. Yani sorumluluk bilincinde de olmanız gerekiyor. Üçüncüsü bu biraz hani karakteristik özellik ama hani temkinli yaklaşmak evet. Güvenli liman dediğimiz olay mantıklı bizim tarafta. Güvenli liman olabilirsiniz ya da tam tersi hani uçabilirsiniz. Bu ikisinin dengesi gerekiyor biraz daha.
Sebep sonuç ilişkilerini sürekli sorgulayarak bazı sistemleri anlamaya ve dolayısıyla pratik çözüm yolları üretmeye ihtiyacı var bir Growth Manager'ın.
Hızlı aksiyon alabiliyor musunuz? Bu aslında siz rakiplerinizden growth alanı için konuşuyorum. Daha fazla öne çıkartan bir özellik.
Abi ben 2 artı 2'yi toplayamıyorum ya.
Sıkıntılar.
Benim matematiğim kötü.
<laughs>
Ben Growth Manager olabilir miyim?
Olabilirsin. <laughs>
Abi teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Abi teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim ya.
Görüşmek üzere o zaman. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. <laughs>